Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Arapçada harfleri seslendirmeye yarayan harekeleri öğreneceğiz. Ve daha önce söylemiştik, Arapça harfleri tamamı 28 harftır. Ve bu harflerin tamamı sessiz harftır. Bu harfleri seslendirmek amaçlı onların üst veya altlarına bazı işaret koyarız. Arapçada bu işaretlere hareke adı verilir. Bu harekeleri harfleri okumamıza sağlayan işaretlerdir. Ve şimdi bunları birlikte öğreneceğiz inşallah. Dersimiz başlamadan önce sizden bir tek ricam var. Videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi bunları sırasıyla görelim. Fetha, Zamma, Kesra ve Sükun. Fetha, Zamma, Kesra, Sükun. Bunları öğrenelim, ezberleyelim. Fetha, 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 El-Fetha, El-Zamma, El-Zamma, El-Kesra, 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 El-Sükun. Fetha, Zamma, Kesra, Sükun. Fetha, Zamma, Kesra, Sükun. Fetha, Damma, Kesra, Sükun. En önemli bunlar arkadaşlar. Fetha, Zamma, Kesra, Sükun. Fetha, Zamma, Kesra, Sükun. Fetha, Zamma, Kesra, Sükun. Fetha, Zamma, Kesra, Sükun. El-Fetha, El-Zamma, El-Kesra ve Sükun. Fetha, Zamma, Kesra, Sükun. Bir örnek alalım arkadaşlar. Misal. Harful B. 4 tane çizelim. B, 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 B. Şimdi bunun üstüne fetha geldiği zaman nasıl okunuyor? B, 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 B. Fetha geldiği zaman harfimiz seslendiriyor. B oluyor. B, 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 B. Peki damma geldiği zaman, üstüne damma geldiği zaman nasıl okunuyor? Bu, bu. Fark ettiyseniz damma aynı vav harfine benziyor.
Bu, bu, B, bu, B, bu, B, bu, B, bu, B, bu, B, bu. Peki fetha dedik, damma dedik. Fetha geldiği zaman nasıl okunuyor? B. Damma geldiği zaman nasıl okunuyor? Bu, bu. Ve kesra geldiği zaman harfin altında olur. Şu şekilde. B, bu, bi, bi, bi. B, bu, bi. B, bu, bi. B, bu, bi. B, bu, bi. Ve sukun geldiği zaman şu şekilde. Sukun ne demek? Sakin olur arkadaşlar harf. B. B, bu, bi, B. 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 B, bu, bi, B. B, bu, bi, B. B, bu, bi, B. Farklı bir harf alalım. Mesela kaf. Harful kaf. Kaf harfi. Ka, ku, ki, ka. Ka, ku, ki, ka. Ka. Fetha geldiği zaman ka, ka. Zamma geldiği zaman ku, ku, ka, ku. Kesra geldiği zaman ki, ki, ka, ku, ki. Sukun geldiği zaman ka. Ka, ku, ki, ka. Ka, ku, ki, ka. Ka, ku, ki, ka. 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 Sukun geldiği zaman daha farklı bir örnek alalım. Cim harfi. Cim. Fetha, damma, kesra, sukun. Fetha, damma, kesra, sukun.
Cim harfi. Fetha geldiği zaman nasıl okunuyor? C, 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 Cu, Cu, Ci, C. Ca, Cu, Ci, C. Ca, Cu, Ci, C. Bir tane daha örnek alalım. Ve Z harfi. Z harfi arkadaşlar. Fetha, zamma, kesra ve sükun. Fetha, zamma, kesra, sükun. Z, Zu, Zi, Z. Dikkat edin. Z, Zu, Zi, Z. B, Bu, Bi, B. Ka, Ku, Ki, Ka. C, Cu, Ci, C. Z, Zu, Zi, Z. Bir daha tekrarlayayım. B, Bu, Bi, B. Ka, Ku, Ki, Ka. C, Cu, Ci, C. Z, Zu, Zi, Z. Daha farklı bir örnekler alalım. Misal H harfi. H. Ondan sonra Sin harfi ve H harfi. Evet arkadaşlar. Şimdi H, Hu, Hi, Ha. Ha, Hu, Hi, Ha. Ha, Hu, Hi, Ha. Ha, Hu, Hi, Ha. Ha, Hu, Hi, Ha.
S, Su, Si, Sa. Sa, Su, Si, Sa. S, Su, Si, Sa. S, Su, Si, Sa. Ve Ha, Hu, Hi, Ha. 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 Sa, Su, Si, Sa. Ha, Hu, Hi, Ha. Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir örnek alalım. Misal, ente batal. Ente batal. Sen kahramansın. Şöyle yazalım. Ente batal. Şimdi bu iki kelimenin üstüne hareketlere koyacağız, tamam mı? E, E, E diyoruz. U demiyoruz. E, ente, E, E. Bunun üstünde fetha var. E, E, en, en, bak. En, ente, ente. Bunun üstünde sukun. T, T, ente, ente, ente. Şöyle yine fetha koyuyoruz. Ente, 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 e, n, t, ente. Batal, batal. Batalun değil, batal. B, B, B. Fetha, ta. B, B. Batal, ta, ta, ta. Bunun üstünde de aynı şekilde fetha koyuyoruz. Çünkü batal, batal, batal ve batal ve bunun üstüne sükun koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi bu müzekker için ente, batal müzekker için. Peki müennes için, bayan için enti, enti.
Enti. Bu da aynı şekilde üstünde hemze var. Burada sükun. Burada kesra. Enti. Bunu sildiğimiz zaman üstüne fetha koyduğumuz zaman ente olur. Ente. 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 Kesra müennes için. Enti. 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 Şimdi daha farklı bir örnek alalım. Kitab. Kitab. Dikkat edin. Kitab. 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 Bunu unutmayalım. K, Ku, Ki, Ka. K, Ku, Ki, Ka. Ben burada ne diyorum? Ki, kitab, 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 ki. O yüzden K harfinin altında kesra. Ki, ki, kitab. Şimdi harfu ta. Evet arkadaşlar. T, Tu, Ti, Ta. T, Tu, Ti, Ta. Kitab, kitab, T, T. O yüzden fetha alıyoruz buraya. Kitab, kitab, kitab. Şimdi B harfi. B, bu, bi, ba. B, bu, bi, ba. Burada ne diyoruz? Kitab. Kitabi demiyoruz. Kitabı demiyoruz. Kitab. Kitab. O yüzden bunu alıyoruz. Sukun. Şekilde arkadaşlar. Kitab. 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 Ente batal. Ente batal. Enti. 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 T, tu, ti, ta. Ba, bu, bi, ba. Ka, ku, ki, ka.
Arkadaşlar fetha, damma, kesra, sükun. Peki bu nedir? Şedde, şedde, fetha, damma, kesra, sükun, şedde. Bunu neden en son verdim? Şimdi göstereyim. Örnek. Bismillahi Errahman Arrahim. Hem böyle yazılır H harfi hem böyle yazılır. O yüzden farklı yazdım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi harekelere ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi, bismi, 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 bi, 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 kesra, bis, bis, is, is, bis, bismi, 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 kesra, sükun, kesra, bismi, bismi, bismillahi, bismillahi. Fark ettiyseniz arkadaşlar burada lam harfi iki kere okuduk. El-lahi, Allahi. Bir harf iki kere okunduğu zaman üstüne ne ekliyoruz? Şedde. Elle, elle, Allahi. Kesra. Bismillahi, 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 elle, Allahi, Allahi, Bismillahi. Er-Rahmani, Ar-Rahmani, el değil, Ar-Rahmani, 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 Bismillahirrahmani. R. Fark ettiyseniz R'de aynı iki kere okuduk R'yi. Er, Er-Rahman, Ar-Rahman, Ar-Rahmani, Ar-Rahmani, Ar, Ar. İki kere okunduğu için bunun üstünde de aynı şekilde şedde koyuyoruz. Bismillahirrahmani, Errahmani, Ar-Rahmani, Bismillahirrahmani, Rah, Rah.
Rah, rah, rah. Bunun üstünde sükun. Ma, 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 ma. Er-Rahma. Ma. Ni. Er-Rahmani. Bismillahi. Er-Rahmani. Er-Rahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahim. R de aynı şekilde iki kere okundu. Er-Rahim. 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 Rahim. Hi. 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 El-Rahim. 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 Bismillahi Ar-Rahmani Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. B. Evet arkadaşlar, unutmamak için B, bu, bi, B. B, bu, bi, B. Ve evet arkadaşlar, dediğim gibi bu geldiği zaman demek ki harf iki kere okunuyor. R, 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 L, L, L. Fetha, damma, kesra, sükun, şedde. Fetha, damma, kesra, sükun, şedde. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Fi amanillah.